Evet arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün artık yavru güvercinlerimizi iyice uçurmanın zamanı geldi. Yani uçurmanın değil de kanatlarını sökmenin zamanı geldi. Bildiğiniz gibi kanatlarını söktük. Şöyle ya, kümesimizi de bir açalım. Hani kanatlarını sökmüştük. Artık böyle dışarı çıkartıp kışlamanın vakti geldi arkadaşlar. Kuşlarımız burada. Yani iyice yere alıştılar. Kendileri girip kendileri çıkıp artık kendilerini sokuyoruz. Şimdi yavaş yavaş birazdan göstereceğim. Ufak ufak hedef çalışmalarına başlayacağız artık. İlk önce şuradan bir sabunilerimizi çıkartalım. Biraz bir uçuralım onları. Sabahları uçuruyoruz ama akşamları da biraz uçsunlar yani. Hadi bakalım. Şunlara biraz idman verelim. Bir 5-10 dakika takılsınlar. Bunları uçuruyoruz arkadaşlar, bu sabunilerimizi. Bakın gördüğünüz gibi taklaya başladılar. Takla atıyorlar. Bunlar böyle biraz uçsun. Videoyu durduralım. Sonra öbür kuşlarımızı salacağız. Biraz yerde ısınma hareketleri yaptıracağım. Evet arkadaşlar, sabunilerimiz uçuyor. Bir 15 dakika oldu. Şimdi asıl alıştırmamız gereken yavrularımız bunlar. Bunlara bildiğiniz gibi hiç daha kışlamadık. Dışarı çıkacaklar ama sabunilerimiz de geldi. Evet arkadaşlar, adrese teslim bir iniş gördüğünüz gibi. Şimdi kuşlarımız yavaş yavaş çıkıyor. Evet. Gördüğünüz gibi böyle hızlı çıkıyor benim kuşlar. Bakın. Çatıya konmalarını istemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle hareketli bir şekilde bu konabilir. Bunun tüyü yok.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hızlı bir çıkışları oldu. Ya kuşlarımız arka hızlı yani. Bilmiyorum yani artık başkalarının kuşları nasıl bir şey diyemem ama bizim kuşlarımız böyle hızlı kuşlar. Şu dumanlımız bizim elle beslediğimiz dumanlı, tüy falan yok onda. Bakın yapıyor. Tüysüz bir kuş. Evet arkadaşlar, şu an kuşlarımız uçtu. Yani uçmadı da dışarı çıktı kuşlarımız. Şimdi <coughs> bizim yapmamız gereken ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bu kuşlarımızın kanatları bantlıydı. 3-4 gün kanatları bantlı bir şekilde dışarı çıktık. Ve hedefte yemledik kuşlarımızı. Ondan sonra 3 gün sonra kanatlarını açtık. Ve bir 3 günde böyle kendi kendine, yani şu şekilde ben sadece şu an yemini atıyordum. Kuşları kapatıyordum. Hiç kışlamadan, hiç ürkütmeden kuşlarımızı böyle yapıyorduk. Yani iyice yerlerine alıştılar. Havası, bakın bu çok önemli arkadaşlar. Havada hafif bir rüzgar var. Rüzgar var aslında, bu havada da pek olmaz ama hani rüzgarlı havalarda bu benim yapacaklarımı yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi ne yapacağız? Kuşlarımız alıştı artık. Gördüğünüz gibi hedefe geliyorlar. Şimdi kuşlarımızı artık yavaş yavaş ısındıracağız. Nasıl ısındıracağız? Kanat açma, kanat güçlendirme hareketi yapacağız. Sopamızı aldık. Ufaktan ufaktan, fazla zorlamadan kuşlarımızı bir oraya bir buraya ürküteceğiz. Hani bu hem kanatları güçlensin hem de yer hakimiyeti kazansın diye. Yani hedefçi olsunlar diye yapıyoruz arkadaşlar bunu. Hani kuşlarımız gördüğünüz gibi hafif bir kalkmada yine hedeflerine konuyor. Hani böyle konacakları yerleri bilmeleri lazım. Gördüğünüz gibi. Bakın hemen bir uçurduk. Geri çekildik. O yavrumuz biraz yaramazlık yapıyor. Onun kanatlarını yok edeceğiz arkadaşlar. Ya da onu başka bir yuvaya alacağız. Gördüğünüz gibi tekrar bekleyeceğiz hedefe gelmelerini. Yem vermedik şu an arkadaşlar. Bakın bu da çok önemli. Şu an hala yem yok yani kuşlarda. Yemsizler. Yani daha aç kuşlar arkadaşlar. Yem vermedik. Buna da çok dikkat edin. Çünkü yemi yiyince gidip başka bir yere konabilirler. Hadi bakalım hadi. Hadi biraz canlanın. Biraz zorlanayım bakayım hadi. Şşş.
Bakın biraz böyle zorlayacağız arkadaşlar. Nefeslerini açsınlar. Doğru zaten hedefe geliyorlar. Gördüğünüz gibi. Böylelikle arkadaşlar hem böyle hafiften böyle kanatları güçlenecek. Hem de hedefi bilecekler. Fazla da öyle zırt pırt da yapmanın bir anlamı yok. Biraz dinlensinler. Bakın nasıl kanatlarını silkiyorlar. Kanatlarını kaşıyorlar. Ha çünkü yavaş yavaş bu kaslarını hareketlendirecek, ısındıracak yani. Bu şekilde dediğim gibi hem kanatlarını ısındırıyorsunuz. Hani kanatları güçlendiriyor. Çünkü birdenbire kaldırdığınız zaman kuş gidecek, başka bir yere atacaktır kendini. Yavru kuşları özellikle. Hani dama konma muhabbeti oluyor ya, bu yüzden oluyor. Kuşun kanatları açık değil. Birdenbire işte bazı arkadaşlar yükleniyor kuşa, işte büyük kuşlarla falan kaldırıyorlar. Kuş tabi ayak uyduramıyor onlara. Gidiyor başka çatıya atıyor. Kanadı güçlü değil hayvanın. Sonra alışıyor. Orası ona kolay geliyor. Her uçurduğunuzda hop oraya dama konuyor. Niye? Kuşun kanadı şey değil. Güçlü değil. Açık değil yani. Kolay mı yani uçmak? <laughs> Affedersiniz, kolay bir şey mi yani arkadaşlar? Tamam, Allahu Teala bunları uçmak için yaratmış ama öyle de birdenbire de uçulmaz yani. Başta bir ısınmaları lazım. Hani bir kanatlarını güçlendirmeleri lazım. Zaten şu an birçoğu tüyde kuşların. Bütün yani sezondaki insanların bütün kuşları yani çoğu tüyde. O yüzden böyle kanatlarını güçlendireceğiz. Pek kovalamıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın. Hedeften açılıyoruz ki hedefe konsunlar tekrar. Bakın. Atmıyorlar şu an, gördüğünüz gibi dama gitmiyorlar. Yani normalde kovaladığınızda dama gitmesi lazım kuşların. Ama gitmiyorlar. Niye? Ha, çok zorlamıyoruz kuşları. Bakın. Bunlar her kanat çırpışında bunun şeyleri düzeliyor. Hani kasları güçleniyor. Hani bu şekilde yalnız bu şeyi biraz uzun tutmamız lazım. Hani bir iki gün yaptırayım kuşun kanadı açıldı olmaz arkadaşlar. Bunu böyle bir iki yani bir hafta falan böyle bir 8-10 gün böyle onları böyle bir nefeslendireceğiz. Hani kanatlarını güçlendireceğiz. Hem hedefi öğreniyorlar. Mesela şu yavrumuz pişik bir yavru. Bunu elle büyüttüğümüz bir yavru. Bakın hemen yoruldu. Niye? Tüyü yok bunun. Mesela şurada bir tane daha dumanlı var. O da çok tüyde. Hani buna da dikkat etmeniz lazım. Yavru kuş hemen tüye girer biliyorsunuz. Hani tüyüne de dikkat etmeniz lazım. Yani tüyü, yani tüydeyse kuş, kanadı tüyü eksikse kuş yani uçmaz. Buna da çok dikkat etmek lazım.
Yani bunlar hep yani uğraş, emek diyoruz yani, emek. Emek vermek lazım. Bu iş emek işi, sabır işi. Yani emek vereceksiniz biraz. Biraz sabredeceksiniz. Siz üzerinize düşen görevi yapacaksınız. Ondan sonra kuştan bir şey bekleyeceksiniz. Siz hiçbir şey yapmadan kuştan bir şey beklemek olmaz arkadaşlar. Yani dediğim gibi siz üzerinize düşen görevi yaptıktan sonra, üzerinize düşeni yaptıktan sonra geri kalanını kuştan bekleyeceksiniz. Hani böyle arkadaşlar. Son kez biraz daha hani şu şekilde fazla da ürkütmeden, fazla zorlatmadan. Bakın oradan oraya, oradan oraya. Gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde 5-10 günde şu şekilde yapacağız. Eğitimi yapacağız. Bakın zaten kalktıkları zaman kuşlarımız hedefe gidiyor. Karınları da aç. Şşş. Karınları da aç arkadaşlar. Ha, bu şekilde devam edeceğiz. Tabi bize destek olmak için, videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani daha da böyle ilerleyen zamanları görmek için de bildirimleri açın ki videolardan ilk önce sizin haberdar olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram sayfamız var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.